Biraz ısın anca olur.
Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Ekşi mayadan yaptığımız simitler 10 numara. Gayet başarılı. Gördüğünüz gibi gayet başarılı. Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı unutmayalım. Şimdiden teşekkür ederiz. Nasıl Mehmet?
Muazzam. Simitin adresi ekmek ekmek fırını. Gerçekten çok başarılı elhamdülillah. Gelin alın abi, bakın malın tadına. <laughs> Allah'ım iyi mi değil mi diye.
Allah.
Abi çıtır çıtır abi.
Sağlık falan çok güzel.
Nasıl? Lezzeti falan nasıl?
10 numara.
Tadı da iyi. Şey var, harbi iyi. Allah için konuşuyorum. Elhamdülillah güzel.
Gördün de gözünün önünde ekşi mayayı karıştırdık.
Kendim yoğurdum ya.
Sana yoğurtturdum abi.
20 dakika, 25 dakika yoğurmuşum. Ha kollarla. <laughs>
Evet arkadaşlar, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.
Burayı terk et.